Selamun aleyküm arkadaşlar. Tarih yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir Cuma. Saat onu kırk dört geçiyor. Bugünkü aracımız T S I motor Jetta. Kaç olduğunu bilmiyorum. Ya bir ikidir ya bir dörttür. Ruhsatına bakmadım yine. Aracımız otomatik vites. Aracı Mecidiyeköy'den aldım. Tekrardan Star City'ye götürüyorum. Bugün bir iki yerde yine kontrol vardı. Hava bugün açık. dört beş gün önce bir güzel bir şekilde kar yağmıştı. Her yer bembeyazdı. Şu an günlük güneşlik. Hırkayla çıktım hatta. Şuradan otobana bağlanacağım. Bugün dokuz tane araba varmış. Yani Mustafa abi öyle dedi. üç tanesi burada. Şu an Mustafa abi ve Fırat abiyi şeye bıraktım. Demin. iki dakika önce bıraktım yani. Buralarda bıraktım. Buradan işte Star City'ye teslim ettikten sonra şeye gideceğiz. Karşıya geçeceğiz. Artık orada neler var bilmiyorum. Bir tane Egea varmış, bir tane Astra, bir tane A dört varmış. Kalanı da Jetta'ymış hep. Yani Egea ile Astra burada mı karşıda mı bilmiyorum. A dört buradaymış ama şu an A dördün birini alacaklardı. Onları bıraktım.
Sen ne yapıyorsun lan Kımıl?
Ve beni de görün. Araç bir dört benzinliymiş arkadaşlar. Şu anda otobana bağlanırken şu an Türk Telekom Stadyumu'nun oradan bağlanıyorum. Şu an trafik var. Şöyle hatta göstereyim. Kilit. Otoban açık gerçi. Bağlantı yeri şu an sıkıntılı. Aa, burada polis olabilir. Kamerayı kapatıyorum. Türk Telekom Stadyumu arkadaşlar. Otobana bağlanıyoruz. Bir hızlanalım. Tabii önümüz müsaade etmiyor buna.
Bunda direksiyondan vites yok. Bunun da ses kalitesi iyi arkadaşlar. Tatmin edici bir sesi var yani. Şu sağ taraf bizim sokağa gidiyor. Ayrım. Ben tabi Star City'ye gidiyorum şu an. Yeni Bosna'ya.
Leylim ley. Arkadaşlar arabayı alırken böyle bir form dolduruyoruz. Şuraya teslim alan. Alırken burayı dolduruyorum. Şurada teslim eden, teslim ederken de burayı dolduruyorum. Şöyle iade lokasyonu yazıyor. Aracın muayene tarihi, aracı iade tarihi, işte model yılı, kilometresi, şasisi, marka model, depo, şu bagaj ekipmanları. Şuraya da şey, işte arabanın sağında vuruk var, solunda çizik var tarzı şeyler yazılıyor. Şurada da aynı zamanda işaretleniyor. Yani gözle bir eksper yapılıyor kabaca. Sonra buraya gelip detaylı eksper yapılıp ihaleyle teslim aldığımız araçlar satılıyor. Genelde iki üç sene sonra, yani sıfır alınan araçlar iki üç sene sonra teslim ediliyor. Ondan sonra buraya gelip eksper yapılıyor detaylı bir şekilde. Daha sonra ihale yoluyla satılıyor. Evet arkadaşlar, Uzunçayır mağarasından Uzunçayır metrosuna gidiyoruz.
Bir hikayeye göre İbrahim Tatlıses'in doğduğu mağarada diyorlar.
Aynen, İbrahim Tatlıses bu mağarada dünyaya gelmiş. Arabanın volanttan ses geliyor arkadaşlar. Bu araba da bitik.
Ses duyuluyor mu videoda bilmiyorum. Bugünkü ikinci Jetta'yı aldık arkadaşlar. Bu da otomatik vites. Yine bir dört T S I motor, benzinli. Önceki de öyleydi. İlk aldığım araba çok temizdi. Demin Mustafa abi'de bir tane araba vardı. Onun kavraması bitikti zaten. yüz yirmi bin kilometreye gelmiş. Bunun da volanttan ses geliyor. Bir de ön park sensörü bozuk sanırım. Demin çünkü vitesi takarken ötmeye başladı ön park sensörü. Volantından da değişik kamyon gibi bir ses geliyor. Demin video çektim. Videoda ses anlaşılıyor mu bilmiyorum. Full paket herhalde bunlar, Highline. Gerçi bunların Highline'ında da pek bir özellik yok ama aldım şu an, Samandıra'ya götürüyorum. Şu an Anadolu yakasındayım. Otostat'tayım. Şu an Mustafa abiyi bekliyorum. Radyomuzda da Baba Radyo. Babaların radyosu. Şu olayı çok seviyorum Volkswagen'lerde ya. Arkadaşlar bakalım o ses. Oh, bunda şey yokmuş. Allah kahretmesin. Lan iki yüz milyarlık araba yapıyorsun. Bir tutamak koymuyorsun şuraya ya. Yazık yazık. Volkswagen'e kınıyorum burada. Şu sisteme bak. Rezil bir sistem. Şurada bir ses geliyor. Arabayı zaten dağa bayıra çamura vurmuşlar. Her yerinde ot, böcek, pislik içinde zaten araba. Çok hor kullanılmış. Mercedes'te baza da taşımazsın ya.
Bir tanesi Döşek döşek. Fehmi abinin önünde patates satıyor ya.
Arkadaşlar üçüncü aracı da aldım. Manuel vites bir Egea. bir üç dizel. Mazotlu. Ama boş paket. En boş paketi.
Önde de Mustafa abi Jetta'yla onu takip edeceğim. Şöyle kapatayım. Bununla video çekmek zor arkadaşlar ya. Hem vites değiştir hem video çek falan. Bayağı meziyetli iş. Şöyle Mustafa abi.
Selamun aleyküm.
<laughs> Bayağı şekil adam. Hastanesinin önündeyim. Her yer kilit. Şurası kilit, burası kilit. Önüm ilerlemiyor ve biz de tam yolun ortasında kaldık. Bugün binmiş olduğum dördüncü ve son araba. Bu bizim kendi şahsi arabamız. Günü burada sonlandırıyorum. Bugün bayağı yoruldum. İki tane Jetta, bir tane Manuel Egea kullandım. Şu anda da kedinin içerisindeyim. Yani şu an çok sakat, çok kilit bir noktada tıkandım kaldım. Burası da bizim yüzümüzden tıkandı. Ama bizim de suçumuz yok. Şu an durmuş durumdayız. Yani bize ışık yandı, biz karşıya geçtik. Bizim tek yaptığımız bu. Şimdi sağa bir şekilde gitmemiz lazım. Şu, şu tabelanın oradan gireceğiz. Minibüsün oradan. Bir şekilde gideceğiz. Şöyle bakın, biz gittik ya. Orası akmaya başladı.
Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ha bir de bu arada bugün Egea'da çok fazla video çekemedim. Çünkü manuel vites olduğu için hem vites değiştir hem video çek olmuyordu. Yani bir kameraman şart ya da sabit bir kamera. Telefon geldi arkadaşlar, açamadım. O şekilde yani manuelde diye video çekemedim. Çok detaylı çekemedim. bir üç mazotluydu. Seri bir araba değildi ama. Yani atik değildi. Bir de çok boş bir arabaydı. Park sensörü bile yoktu. Yani aşağı yukarı yüz yirmi yüz otuz bin lira veriyorsun o arabaya. İnsan bir park sensörü takar. Buradan Fiat yetkililerine sesleniyorum. Arabanızı bu kadar boş yapmayın. Siz de yolumdan çekilin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.